Merhaba arkadaşlar, ben M L P Sharkphin kanalından Lois. Bugün sizlerle miniş almaya gidiyoruz. Normalde kanalım minişlerle alakalı değildi biliyorsunuz. Ee, onunla ayrı, alakalı ayrı bir kanal açmıştım. Ama olsun, yine de bu kanalda minişlerin yer alacağını size söylemiştim. Şimdi sizlerle şanslı minişler almaya gidiyoruz. Hemen gidelim o zaman. Şu an e, markete geldik ve şanslı minişler şu tarafta. Evet, onlardan alacağım iki tane. Ve aldım. Şimdi kasaya gideceğiz. Bunun açılmayacağız, minişleri aldık. Tam iki tane şanslı miniş aldım. Bunlar sanırsam yavru miniş. Ee, böyle bu şekilde kutuları bence çok hoş ama evde zaten açılımını yapacağız. O zaman tanıtırım. Normalde yirmi lira oluyor ama ben tanesini on liraya buldum. O yüzden çok şanslıyım. Evet. Çok güzel görünüyorlar. Açmak için sabırsızlanıyorum. Ah, hemen eve gitmek istiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben M L P Sharkphin kanalının sahibinin ablasıyım. Bugün sizinle Lucky Pets açacağız gördüğünüz gibi. Böyle Alaaddin'in sihirli lambası şeklinde kutusu. Ben çok heyecanlıyım. Hadi beraber açalım.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şimdi şanslı minişler açacağız. Her neyse, çok hoş. Hadi, hadi hemen açalım. İlk önce hangimiz açsın?
E sen onu aç.
İlk önce bunu açacağım. İlk defa açıyorum. O yüzden yani pek bilmiyorum ama sanırım buradan çekiliyordu gördüğüm videolar kadarıyla. Aa, yırtıldı.
Dur yardım edeyim.
Ee, <laughs> ne zor. Oh, ne zor.
<laughs>
Oh. Evet.
Evet arkadaşlar, biraz vahşi bir şekilde açıldı.
Ama minişe bakmayalım ilk önce.
Minicik arkadaşlar, minicik. Diğerinin de kutusunu açalım bence. Öyle bakalım, değil mi?
Sonra da evet, kataloğa bakarız.
Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Şu minişin tipine bakın.
Evet arkadaşlar, sanki bu miniş Ramazan'la çok uyumlu gibi bu miniş açılımı.
<laughs> Evet, aslında Alaaddin filmi.
Şimdi ablam açıyor. Ve miniş fırladı.
Daha düzgün açtım, evet. Ve alıyorum. Böyle.
Paketi çok tatlıymış.
Evet. Bence o cinni atmayak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katalogdaki minişler bu şekilde. Şimdi tahmin edeceğiz. Bakalım kim daha şanslı. Yani şekillerine hiç bak <laughs> gerçi ama ben şunu istiyorum. Çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı.
Ve tavus kuşu. İkisinden biri olur umarım.
Veya
Gerçi hepsi güzel. Balık da çok güzel ama şu ikisi arasında kaldım ben açıkçası.
ve şuradaki kedi de çok hoşuma gitti. Mavi olması aslında sadece hoşuma gitti ama.
Bence çok tatlı.
Evet, ilk önce ben açacağım. Yani şurada açma yeri var. Ve şu şekilde bir tane sarı miniş çıktı.
Koala.
Evet. Aslında bizde bir tane daha e, koala miniş var. Hmm. Artık bunlar babası falan olur bunun. <laughs>
<laughs> Şimdi sıra bende arkadaşlar, açıyorum. Ve kedi.
Çok tatlı.
Kedi çıktı. Ben daha şanslıymışım. Hehe. Ay çok güzel değil mi? Bakalım işareti neymiş? İşareti de bu şekilde.
Bir kristal.
Bir kristal, evet. Şimdi odakladı.
Niye benden daha şanslısın sen ya?
Hehehe.
<laughs>
Arkadaşlar bu miniş bana çıktığına göre bunu masama koymak için e, araklayabilirim.
Öyle bir şey aklından bile geçirme. Arkadaşlar paketlerde bir şey daha varmış. Aa arkadaşlar bu aa, düştü. Sanırım şanslı minişlerden çıkan paralardan bunlar. Aslında çıkacağını biliyordum ama bir anlık unutmuşum. Böyle bana bu şekilde bir para çıktı. Aa bu benimki değil, seninki.
Ha, bu benimki evet. Bu kedinin yanından çıkan. Sanırım nadirliklerine göreydi değil mi?
Ee, aslında sembolleri bir şeyleri temsil ediyor.
Evet, sembolleri nadirliklerini temsil etmiyor muydu?
Ee, nadirlik ve de hangi şansın olduğunu.
Ha ha evet evet. Ama bizden o şans kataloğu çıkmadı.
Ee, bu şans kataloğu zaten.
E, arkadaki semboller aslında burada e, ne şansın olduğunu gösteriyormuş. Tövbe tövbe, Ramazan Ramazan fal okuyoruz. Neyse, e, benim benim minişimin arkasındaki sembol bu elmas ve e, anlamı da hayal,
Arkadaşlar benim minişimin arkasında pati sembolü vardı. Ben de e, neydi ya?
başarı.
Bu da başarı e, şansını veriyormuş bize. Evet. E, aslında biraz şey gibi görünüyor. Üstüne böyle renk, renkleri çok garip.
Bence benimki o kadar garip değil ya.
Evet, renkleri onunla uyumlu ama bununki bana çok garip geldi.
Burnunda bezelye var sanki.
Evet, değil mi?
Ve bu arada mekan <laughs> değişikliğini fark ettiniz mi? Çünkü burası benim masam.
Uhu.
Evet, çok sevindim şu an kedi çıktığını. <laughs>
Normalde kedileri en çok ben severim.
Bu arada bu anasız babasız kaldı, öksüz, yetim.
Hehehe. Sen ağla, benim burada babam var. <laughs>
Benim de burada sahibim var.
Ama bu haksızlık. Arkadaşlar bize bu minişler çıktı. Bu ablama çıktı, bu bana çıktı. Hadi o zaman bu şanslı serilerle alakalı birazcık konuşalım. Arkadaşlar bu seri bana birazcık renkleri acayip geldi. Aslında arkadaşlar eski serilerde bu minişlerin aynısı var. Hasbro sadece renklerini değişerek ve arkalarına sembol koyarak yeni seri demiş. Ve Hasbro sanırım üşeniyor.
Arkadaşlar size hatta bir tane e, örnek göstereceğim. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz fare minişin beyaz ve eski serisi bende var. Bu serinin bir eski serisinden e, bu fare miniş. Ve sadece renklerini değiştirip koymuşlar. Ben buna sinir oluyorum. Ve ayrıca renkleri birazcık e, acayip yani fosforlu gibi geldi bana. yüzde yüz pişmanım. Keşke birkaç tane daha alsaydım diyorum. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. E, siz bunu videonun ortasında göreceksiniz ama ben sonradan fark ettim. Şu an sonradan çekiyorum. Arkadaşlar bu minişlerden birisi eski seri, birisi yeni seri. Şu şekilde bu yeni serinin logosu. Bu da eski serinin logosu. Arkadaşlar inanamıyorum. Ben ikisini de eski seri zannetmiştim ama biri yeni biri eskiymiş. Bunu fark ettim.